Izdırabım yok.
Aga be.
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum o adam nerede oraya geçti?
Spike B'de düştü.
Aldı eli bu arada.
Bir düşman kaldı.
Spike bende.
Seviz.
Yakıştırın.
Arka var.
Zavallı.
Dolduruyorum.
Üç can.
Amına koyayım, arkadaki can çekişti.
Bir düşman kaldı.
Dört.
At belanı. Saldım. Koş adamın üstüne rushla.
Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti.
Sen de beni geçecektin.
<laughs> Mermi bitti amına koyayım.
Kanka orada silah vardı arkanda. Sağından geliyor.
Ayakta kalan son.
Abi niye bu bana, bunlar bana geliş böyle pıt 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 oynuyor, size geliş amına koyayım tırr oynuyor.
Sıradaki gelsin.
Olur. Olur.
Dolduruyorum.
Cehennem geliyor.
Spike'ımız düştü.
Dostlarım.
Spike ortada düştü.
Ah be tatlım.
Soruda.
Üç can. Titriyecekler.
Yukarıya bak.
Reyna bekle. Adamın arkalıyor.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Şimdi beraber tutun.
Kanka spike alacaksınız mı?
Hep arkalamaya çalışıyor adam, haberiniz olsun. Arka gelebilir bizim basaya. Spike başı bekliyor %100 bak.
Son 30 saniye.
Teknoloji. Yok bir şey. Yük kalmadı.
Ortada düşman görüldü.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Boş.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Tertemiz. Bir düşman kaldı.
Sage mid'de 114 vurdum.
Alo. He. Senin hesaptayım.
Ayakta kalan son oyun.
Mid'den B A girdi.
Spike ortada düştü.
Neredeyim?
Aa, köprüden gelmiş kanka, kusura bakma.
Bir düşman kaldı.
Gözlerini kapatalım.
Spike sizde. Deniz.
Reyna adamla açıkta oynayalım.
Mid.
Gözlerini kapatalım.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Ne görecekler ki?
Bir düşman kaldı.
Ayıp be.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Cehennem geliyor.
Titriyecekler.
Nasıl vuramadın lan onu?
Savunucular kazandı.